Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kaos modunda Franco oynuyoruz. Hem çekeceğiz, hem kör edeceğiz, hem eğleneceğiz, hem sinirleneceğiz. Kaos modunda her şey oluyor arkadaşlar. Siz istemişsiniz Kaos modunu. Ben de dedim ki tabii ki siz istiyorsanız ben çekerim dedim. Ekrem aşağı gidelim gel. Aşağı gidelim bakalım.
Adam bir...
Franco çok zevkli arkadaşlar. Sadece Franco da değil. Kaos modundaki her şey çok zevkli. Her şey çok zevkli ya. Bir de şöyle çekelim. Hop. Çok güzel. <laughs> Tamam beş saniye bekle.
Kardeş ona taşlaştır attım çek.
Tamam sen çık çık. Ben onu çekeceğim şimdi kule altına. Arkadaşlar eğer eğer videolar hoşunuza gidiyorsa iki saniye ayırıp like bekle Ekrem.
Kimi katlettiğini bilmiyor ha.
iki saniye ayırıp like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Şimdiden like atan, yorum atan, abone olan herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Kaos modunu ben çok istiyorum. Bakın bir sonraki videoyu da istiyorsanız Kaos modu çekeriz. İstediğiniz kahramanları yazın. Franco'yu istemişsiniz, o yüzden çekiyorum. İstediğiniz kahramanları çekeriz Kaos modunda ama güzel bir like ve izlenme sayısı gelirse diyelim. Nereye gideceğiz Ekrem? Ultim var. Hadi avımız nerede?
Biliyorum, görüş arıyorum.
Bu arada Ekrem sana hoş geldin demedim canım. Hoş geldin.
Aha avımız aşağıda.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Tamam adeti de bozmadık. Çal da çal da. Tamam önce bunu keselim o zaman.
Arararararara.
Ekrem'in pasifine kalıyor sürekli ya.
Ananı sat.
Yine Ekrem'in pasifine kaldı. Johnson burada.
Gelin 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 gelin.
Geldim geldim geldim. Bas bas bas. Karşıdan Ağustos Johnson yok. Dön dön, o kadar kuleyi, <laughs> o kadar base'lerine gitme daha değil. Ultim de yok zaten. Üste gidelim Lancelot'a, Lancelot'a. Aa, Nata buralarda.
Öyle bitiyor.
Nata buralardaydı. Bas gaza aşkım bas gaza.
Ultin var mı?
Var var. Sen ona çarpana kadar. Bak.
Aa.
Ekrem Allah <laughs> belanı vermesin. At yine hadi ultini vardır. Cyclops da daha geliyor vallahi, helal olsun.
Ben olsam gelmem.
Ben de. Ekrem hadi çarp artık birine. Evet. Buradan anlıyoruz ki Ekrem'de M S çıkmış arkadaşlar.
Kanki evet var vallahi bak.
İnanıyorum Ekremciğim. Evinden alırım böyle. <laughs> Sesinden, sesinden anlaşıldı M S girdiği zaten.
Hareket edemiyorum.
Şimdi onları da çekeceğim. Ekrem sen çarp ben çekeyim.
<laughs> Onu da çektim. Tertemiz. Devam. Nata ağlama kardeş. Niye ağlıyorsun ki? Bekle Ekrem, Ekrem geliyorum. Dur ya da şöyle bir gidelim.
Ultim yok ultim.
Ha, tamam sen zaten takıl oralarda, ben şöyle bir görüş vereyim sana.
Deli gibi emesim var ya.
Şey, Ghost burada. Şşş, sakin bekleyin. Ultim var. Yediğinizin kılıcı bitsin sonra hemen fırtına çıkacağız. Hadi kim geliyor buraya şanslı? Vallahi fiske atarım. Aha. <laughs>
Oğlum adama niye çöktünüz hemen?
Çökmeyelim mi kardeş? Dedim ben fiske atarım vallahi diye. Gel gel Ekrem gel. Şu Ghost'u düşürelim o Ghost. Aha. Zaten birinci tekle çekince yarı canını alıyorum onun arkadaşlar. Hemen biz bir base atalım. Hemen fırtına yediğinizin kılıcı da bitti.
Oo Çikilop da bize geliyor ha.
Güzel. He vallahi helal olsun. Bas.
Ama adam almadım.
Ekrem ayıp lan. Bas bas şunu ata bize sövmüştü Ekrem bas.
Vallahi ayıp la.
Şunu ata bize sövmüştü.
Ben takılıyorum hayır.
Keseceğim onu atayı keseceğim tamam. Feni çaldı ama olsun. Ekrem sen yazabilirsin kanka biziz diye. Ben videoda olduğum için yazamıyorum.
Oğlum oğlana ayıp oldu lan.
O sanırım Türkçe bilmiyor ya.
Ne yazayım kardeş? Özürün İngilizcesi ne?
Gel buraya gel gel gel. Hop bay bay. <laughs> Oğlum gerçek Franco'yu şöyle yapsalar. Ama düşünsenize karşıma gelince ne kadar ağlarım arkadaşlar. Hoppa. Kelepir kelepir. Şöyle bir etrafı da dolaşalım. Kimse var mı buralarda? Aha red. Aha Nata burada. Çektim bir de kendime. Bunu kesin keselim ya. Şurada vurursam öldürelim bunu Ekrem. Nerede o Nata? Kaçtı mı cidden? Kaçtı.
Oğlum oğlan sınırsız Q atıyor.
He lan. Oğlum red'i sal lan C C. Anam çalamadım bari kili çalsaydım. Base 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 base.
Ne diyor lan bunlar?
Ekrem doğacak. Siz misiniz yaz diyor. Yaz şu Lancelot'u çok şey yaptı ya. Hadi atla Ekrem.
Dur oğlum araba kullanıyor.
Bas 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 bas. Seri seri bas. Bas gaza kardeş. Bas.
Bas gaza.
Cyclos gel kanka gel gel gel. Öldün ya sen. Kurtuluşun yok be kankam.
Öldün çık oyunu bozdun.
Feni öyle de çalmazsın ama ayıp.
Oy! O kill benim hakkım Ekrem. <laughs>
Gel gel.
O kill benim hakkımdı ya.
Şu hayatta herkes hak ettiğini mi alıyor?
Şu fırtınayı da bitirelim de şey avcılar avcı darbesi miydi neydi, aynen onu çıkacağız. Bas Aurora'ya. Lan oğlum daha ben birinci yeteneği atmadan ölüyor ki, bu ne böyle? Feni iyi çalıyor ama helal olsun.
Gel gel.
Dur şuralara bir baktım kimse var mı diye. Maskazı Ekrem, hemen avcı darbesinde çıkalım ki bekleme süremiz daha da az. Aha Nata. Nata sıçtık ağzına. <laughs> Bu da Cyclos'a kaldı. Arkadaş bu ne, hepsi birine kalıyor. Çektim onu. Oy vallahi çektim. Arkadaşlar hiç birinci yetenek neredeyse kaçırmadık ya. Ölmeyin buna lütfen. Evet.
Oğlum biz burada ne örüyor?
Ah sıyırdı ya.
Çekiyordun lan daha.
Vallahi sıyırdı. Zehirli oku attım ya, ondan çekemedim onu. Hemen base. Çok zevkli bir mod ya.
Beyze gelin beyz.
Vallahi çok zevkli bir mod ya. on günü mü var? Kaç günü var Ekrem bunun bitmesine?
Bilmiyorum ki, bakmadım hiç.
Hemen şöyle ekleyeyim. Fırtına da var zaten hareket hızıyla birlikte. Oraya bir denemem gerekiyordu boş boş. Şşş, burada bekleyeceğiz. Aurora gel buraya, neredesin?
Neredesin?
Çekemedim ya. Onun için sırf Lancelot'a bile gitmedim onu çekeceğim diye. Ekrem Nata burada.
Gel gel, ikisi burada lan.
Onu da çekemedim. Ona asist alamadım, çekemedim değil. Ekrem ya. Oğlum bir kill alayım, dört kill'de kaldık. Bu da aynı red çalmıştı. O da ona kaldı.
Çalarım bu arada, şakasız.
Kardeş onu da çalmazsın, mis gibi çekmişiz. Ayıptır, günahtır be. Arkadaşlar kaos modu tabii ki. Burada kill, asist hiç önemli değil yani. Sıralı maç oynamıyoruz. Eğlencesine. Aha.
Bana ta.
Helal lan. <laughs> Ekrem infazı kaçırdın. Duydum sesi.
Ben taşlaştır aldım oğlum, var mısın?
Ha.
Kardeş sen beni infaz kaçırmıyor musun?
Doğru doğru, o zaman Cyclos atmış. Ne bileyim Cyclos alev atışı girer dedim.
Ya dediğin ayıp ya.
Nasıl çekemem ya? Yine yanından geçti. Dur ben bunları çekeceğim buradan.
Gel gel.
Yo yo girme girme. Sen gir ya da ben çekeyim.
Ee, öyle yapak. Ben neyim oğlum?
Dur şöyle bir deneyeyim.
İn intihar bombacısı mıyım?
<laughs> Denedim olmadı. Kamikazesin sen. Oğlum asist alamadan ölüyorlar ki ben. İyi bari bunu kestim. Tamam geri çekilin, geri çekilin.
O derece hızlı kesiyor.
Oğlum bir de fiske attım lan. <laughs> Kim yaşıyor bunlardan? Nata. Nerede o Nata? Nata neredesin kardeş?
Dur. Herkes basa gelsin.
Aha Nata üstte, geliyorum ona.
Hangi çalıya girdi ki?
Lan gelin lan.
Dur dur dur, şimdi şuraya biri gelecek.
Takımın bir kule yıktı.
Niye kimse gelmedi lan?
Buraya kadar.
Şöyle çaprazlamasına çok çok uzun olması gerekiyormuş.
Girmiyorsunuz oğlum. Herkes
<laughs> Olmadı.
Ezip geçti.
Hop. Oy! Taner'den çektim. Ona da ulti atmazsın lan Harley. Hemen umutsuzluk kılıcı.
Gelin gelin gelin. Şş, hayır.
Geliyorum. Siz girin Ekrem, ben arkadan çekeyim, daha iyi olur bence bizim için.
Ama gelmiyor, ben tek mi gireyim?
Ay önlerine gel, al zorla bunları.
Kuleniz yıkıldı.
<laughs> Of!
Allah Allah.
Of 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 of. Ev evlerinden alıyorum, evlerinden.
Gelin lan.
Sen eşeksin ya. <laughs> Ulan Ekrem. Yürü lan oraya doğru.
Sen niye indin?
Cyclops niye inmeyeyim oğlum? Base'e girip öleyim mi? Ah.
Vay.
Küfürleri yersin böyle.
Oğlum ne bir daha olsa bir daha yaparım.
Lancelot'a takılmayacağım. Şurada bekleyeceğim. Dur, şu Aurora'ya bir çıkalım mı? Dur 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 dur.
O C C S tektir bak hele.
Ben de o yüzden önce ona... Lan! Oğlum ne güzel. Ama kaos modunda ölmeden bitirirsek ayıp olur arkadaşlar. Moda ayıp etmiş oluruz yani. Bu modda öleceksin arkadaşım. Modun raconu bu. <clears throat> Neyse Cyclops'u çıkarttık. Aman Ekrem dur dur, sattır bizimkilere ben gelen. Aa, zaten öldüm. Çöp Franco mu Cyclops?
Adam öyle söylüyor lan.
Cyclops ağlamaya devam et kardeş. Ağla. Bitiriyor lan Feni. Dur Feni.
Oğlum adam şov yapıyor hele lan.
Öldü herhalde. Yok ölmedi. Dur kardeş, daha ben o Cyclops'u bir daha çekeceğim.
Maşallah dediğim beş dakika şimdi.
Bekle. Neredesin Cyclops? Göster kendini kardeş. Göster göster, neredesin? Gel gel gel. Gel aslanım gel.
Geldi geldi.
Gel aslanım gel. Hadi bakalım. <laughs> Aslanım benim, hayırdır? Yani ne oldu? <clears throat> Şurada mı lan? Oy! <laughs> Cyclops'un ultisini tuttuğu yeri es doğru hesapladık. Nice hocam. Onu da çekeceğim. Lan Ekrem dur. Ekrem arabayı aldığı için.
O bir atmayacağım. O bir olur.
Bitirmeyin lan. Niye bitiriyorsunuz? Biri bitiriyor oradan.
Adama vahşi arttırdım.
Vallahi vahşet. Bitirme oğlum işte, bitirme. Cyclops bir daha doğacak. Dur Ekrem beni.
Lan sen gelmedi miydi?
Cyclops doğ hadi. Ana ters tarafta doğdu. <laughs> Bitirme bitirme.
Bir kule yıktı.
Lan!
Düşman
Eşek. <laughs>
Şimdi C C verdik la.
Buradan kaybedersek var ya nasıl gülerim.
Vallahi bitiriyor bitirmedi değil mi?
Ya yürürken infazla çaldı lan. O kadar güzel çektim ki öl lan, ben de seni elle... Aa, ölmüyor da. Kanka bitirme kanka.
Aa yiyorsa V S geliyorum.
Şey lan yanlış attım. Bitirme oğlum, niye bitiriyorsun? Aradan
Hayır, seni V S dağıtıyorlar.
minyona çarptı. Aynen kanka, beni yenerler on V S'ye ne gerek var.
<laughs>
Düşman katledildi.
Ah be. Aurora için atmıştım da Cyclos'a tuttu. Şey tutar dedim, tutmadı.
Geliyorum, bitirmeyin.
Takım arkadaşın katledildi.
Lan kesecektim Nata'yı ya. Güzel.
Ayıp la kardeş.
Ama çok fazla kilim çalındı bu oyun. Ben hiç kaosta bu kadar. Keşke infaz girseydim. Ama M V P'liği değiştirmiyor arkadaşlar. Kim bizi kim sana sövdü? Feni sövdü. Başka söven oldu mu sana Ekrem? Diğerlerine vermeyeceğim. Ekrem'e sövdüler.
Ne bileyim.
Arkadaşlar o kadar zevkli ki anlatamam. Biz oynarken çok zevk aldık. Umarım siz de izlerken zevk almışsınızdır. Siz like'ınızı, yorumunuzu atın. Biz buradan hemen ikinci maça geçiyoruz. Evet, ikinci maçtayım arkadaşlar. Saber'ı yapıştırdım. Saber oynayacağım. Şöyle bir önce bekleme süresi ayakkabısını çıkalım biz. Saber'ı bu modda çok ölebiliyor ama tek de atabiliyor. Şimdi bıçaklar iki katı olduğu için ultimiz çok fazla vuruyor. Sensei base yapacağım tabii ki kanka. Base, alter ego kesinlikle benim en sevdiğim şeydir. Çok severim bu ikisini <laughs> böyle yapmayı. Ama ben buradayım diye hepiniz buraya gelmeyin kanka. Aşağıda boş.
Bir adam, bir kılıç, aynı amaç.
Tam bunlara çarparsa ben ona saldırırım. Şşş, bekleyeceğiz.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katletti.
Hoho! Bıçaklarımla da birini kestim. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Dur dur, ben onu infazla keseceğim. Yetişemedim lan. İkinci yetenek çok geç geldi. İlk de hemen yedi denizin kılıcı. Burayı bir keselim. Oyunun başında çok öne geçersem hepsini teklerim. Tank mank dinlemem. Hop, biri geliyor buraya. Ama bizim bekleme süresinde azalmaya da ihtiyacımız var arkadaşlar. Yoksa sadece ultim geldiğinde iş yapabileceğim. Şu çalıya girecek o.
İradem güçlü kalmaya devam.
Feni dur lan bir oğlum, bir infazla çalsaydık güzel oynuyor Feni'yi biliyorum. Bir kere daha gelmişti. Onun pasifi yoksa keserim. Ama ultim de bunu atmak istemiyorum ya. Nerede on ata? Helal lan sana. Ne güzel. Ne güzel.
Güzel. E, mis daha ne? Hemen base'imi atayım. Kill bana kalmıyor diye ağlayacaktım da sonrasında güzel oldu. Aa, üç kill'im varmış zaten. Base'i atalım, varışla hemen döneriz. Yediğinizin kılıcıyla ikinci baltayı çıkmak zorunda gibi bir şeyim arkadaşlar. Onlar olmazsa çünkü tek atamam. Korkunç silahla çıkacağım onların üstüne. Ama bir avcı darbesine diye ihtiyacımız var. Hatta onu daha erken çıkabilirim sürekli ulti atmak için. Aha. Şuradan bir gol sömürüyoruz arkadaşlar bu modda. Şuna bakar mısınız? Ne kadar hızlı bir şekilde iki yüz, üç yüz. Oh mis. Bu kuleyi de açarsam iyi olur. Burayı ittireceğim. E ben buraya varış atıyorum. Herkes başka bir yerde oluyor. Ben şimdi hemen oraya nasıl gideyim? üçte üç diyor lan. Yediğinizin kılıcını çıktık. Saldırı. Avcı darbesi ver bana. Manyak mı? Oğlum ne oluyor siz? Takım siz ne yapıyorsunuz? Biz de şuraya pusalım arkadaşlar. Vallahi biz de buraya pusup ilk geleni tekleyelim.
Bana yapılanları unutmadım.
<laughs> Araba buraya gelirse dojlarım.
Takım arkadaşın katledildi.
Dur dur dur, geliyorum ona.
Düşman katledildi.
Çek Franco, helalsin kardeş. <laughs> Çok zevkli be. Vallahi çok zevkli ya. Şu mod hiç gitmesin. Siz de iyi like, yorum atın ki video çok izlensin ki ben de sürekli şey çekeyim yani, kaos çekeyim. Kaos modu aslında kaostan biraz daha uzak yani. Normal maçlar daha kaoslu. Bunlar zevkli. Yensen de yenilsen de eğlence modu.
Buraya kadar.
Üstte olay var.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Hop. Yaklaşma Cyclops, keserim. Kimi ne yaptı lan öyle? Dur ona ben birkaç bıçak değdirirsem öldü o.
Gerçek savaşçılar doğrudan harekete geçerler.
Aha mavi.
Geri çekil.
Kanka bunu çalma ya. Lütfen. Aa teşekkür ederim. Aa çalmış lan o. Bir de teşekkür ettik buna. Dur dur üstte geliyorum. Enerjisi zaten bitmiyor ki kiminin. Bu sefer de şuraya pusacağım. Öyle killere gitmek istemiyorum. Mesela Johnson orada ama.
Savaşçı asla unutmaz.
Buraya gelmediler lan. Gitsem mi Johnson'a? Oğlum neredesiniz? Gelin artık buraya. Niye kimse gelmiyor buraya ya?
Düşman katledildi.
Çok şanssız bir oyun geçiriyorum şu an.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Kimi tekleyeceğiz?
Düşman katledildi. Durdurulamıyor. Ezip geçti.
E, tamam.
İkide iki.
altı sıfır üç takımdakilerin kaç kili var? Bizim iyiymiş arkadaşlar. Kill niye bana çok az kill almışım gibi geliyor?
Hop hop hop. Red'i çalmak için uğraşmayacağım. Oy, Feni çaldı da. Güzel güzel. Şu an tek atarım ya çoğuna. Bir Johnson pasif varken tek atamam. O kadar. Avcı darbesi de bitti. Önerilen ikinci balta, sonra da korkunç silah. Hatta önce korkunç silah. Bu modda hiç ölmeden bitirirsem yuh derim. Bir yerde Nata ultiye bastı ama. Üstteymiş. Ultim var, teklerim. Oha, kimi ne yapıyorsun lan? <laughs> Oy. Oğlum kimi ne vuruyor? Kimiyle çekeriz lan? Birinci yetenek sınırsız ya, öyle bir vuruyor ki. on saniye sonra ilk geleni tekliyoruz. Oğlum çok hızlı bitiriyoruz lan bunu. Kesmeyeyim bunları. Ya da keseyim, ne yapayım. Hızlı bitireceğiz diye geri çekil Omar, birazcık kill kasalım. Lan eğlence modundayız lan.
Geri çekil.
Bu kimi eşek vallahi, bu kimi eşek.
İkide iki.
Eğlence modunda da bitirmeye çalışmazsın yani kardeş. Tam kasmışız işte, rakibi ezmişiz. Bırak biraz kill alalım. Hop. Yaklaştığım birini keseceğim.
Efsanevi.
Rakip base'den çıkamıyor ya.
Takımın bir kule yıktı. Efsanevi.
E oğlum kimi zaten hepsini kesiyor. Oha, o hasar ne? Ben git ana. Ben oraya gitmeyeceğim derken Nata şerefsiz arkadan dolanıp gelmiş, beni kesmiş. Ayıptır be. Git kimi kes Nata, eşek misin ya, ben ne? Erkekseniz Beyze gelin. Kanka Beyze niye gelelim? Bu nasıl bir tabirdir, erkekseniz Beyze gelin. <laughs> Nata şerefsizi bekle ama bekle. Ben sana yapacağımı biliyorum. Ben de bizimkileri izliyorum. Kim kimi öldürüyor, kim kimi kesiyor diye. Arkada olan bize oldu. Kıydılar bize. Nereye kardeş? Kaçaman kurtulaman nereye?
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
İnfazı dağıttık da. Kalkan yokken de vuruyor ya, şey kalkan varken de vuruyor infaz, gerçek hasar vurduğu için. Haydi onlar da sur verdi. Kaos modunda sur. Enteresan. Vallahi billahi enteresan.
Zafer!
Kimiye vermiyorum lan like mike ama Feni'ye atacağım. Al sana da sana da. Güzel arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Üçüncü maç çeker miyim? Büyük ihtimalle çekmem, haberiniz olsun. Biraz bu kısa sürdü ama. Zaten eğlence modu. Like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hala abone değilseniz abone olursanız çok güzel olur. yüz bine doğru ilerliyoruz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Sağ olun. Bay bay.